Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben, sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili Yüce Rabbim sizlere göz aydınlığı nasip etsin. Sağlık, sıhhat, manevi huzurlar nasip etsin inşallah. Ve dilerim Ramazan-ı Şerif hürmetine şu an kimin nerede ne sıkıntısı varsa Yüce Rabbim gözlerinizi aydınlatsın, kalplerinizi nurlandırsın ve hanenizi bereketlendirsin. Güzel haberler sizlere de sevdiklerinize de sirayet etsin diyorum. Biliyorsunuz ki dua zinciri başlattık. on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir de Fetih Suresi. Okuyorum diyen de okuyamıyorum diyen de tüm güzel ruhlara hediye olsun inşallah. Sizler de niyetlerinizi tutup yorumlar kısmında enerjinizi bırakabilirsiniz. Ben okudum. Sizler adına da hediye ettim. Süper teşekkür et tuşunu soruyorsunuz. Gerçekten belki de bilmediğiniz için soruyorsunuz. Arkadaşlar YouTube altı Şubat başımız sağ olsun ki unutulmaz büyük bir deprem yaşadık. Yaralar halen daha devam ediyor. Saramıyoruz. Çünkü elimizden fazlası gelmiyor. Ama bir şeyler yapmak istiyoruz. Burada okuyoruz, dua ediyoruz, yardım topluyoruz ama o yaraları anında hemen saramıyoruz. Sarılmaz. Acılar büyük, dertler büyük. Herkes sevdiğini kaybetti, evini kaybetti. O yüzden dedim saramıyoruz diye. Ama bir nebze olsun ilaç olabiliriz, bir nebze olsun şifa olabiliriz diyerekten ve YouTube'da başlatmış olduğu yardım kısmında ki ben bizzat gözlerimle şahidim. O yüzden de hiç bu zamana kadar sizlerden böyle bir şey söyleyip de talep etmedim. Süper teşekkür etten gönlünüzden ne kopuyorsa yardım etmek istiyorsanız, bir şey bırakmak istiyorsanız ki burada sizlerin tamamen fikrine, kalbine kalmış bir şey sorduğunuz için de cevap veriyorum. Güzel enerjilerinizi bana gönderin. Bakalım bugün kimlerle su bakımında enerjim tutacak? İş, aşk, sağlık her ne yansıyorsa sizler adına her gün yepyeni birer videoda mesaj veriyorum. Sizler abone olup beğenen ve burada destekleyenler için de geçerlidir. Çünkü bunlar enerjiyi çoğaltır. Haydi bakalım bugünün enerjisi neler söyleyecek. <coughs> Çok pardon, boğazlar biraz kuruyor tabii ki. Rabbim kabul buyursun. Oruç bizi tutsun. En önemlisi bu değil mi sevgili dostlar? Bu arada özel randevu da almıyorum. Evet, hane biraz karışık olduğunu hissediyorum. Hanenin içerisi biraz karışık. Birkaç haftadır, belki de birkaç gündür üzerinizde tarif edemediğiniz böyle bir gerginlik, böyle bir kasvet, bir sıkıntı. Böyle kemiklerin birbirine böyle batıyor resmen. Vücudun acıyor, zonklamalar var ve o kadar sıkıntıya düşmüşsün, o kadar dara düşmüşsün ki artık bir yerden de rahatlamak istiyorsun. Burada buğday tenlerde toplu bir e, bayan kişisinin negatif enerjisi Altında kaldığını ama sen bunu atlatabilecek olduğunu da sana söyleyebilirim. Bu bayan kimse çok böyle misillemeli, çok böyle dilli, çok böyle egolu, kendinden böyle, e, gerçekten çok fazla kibirli konuşan, kendini beğenmiş ve burada ki tarif ettiğim buğday tenlerdeki, e, biraz toplu bir bayan kişisi. M harfi, bu bayanda bir de R var, İ harfi ve Z harfi var. Buna dikkat edin. Bu toplu buğday tenlerde bir bayan. Çok sivri dilli. Bunun ağırlığı, bunun üzerinde etkisi var olduğunu gösteriyor. Evet. Çünkü, e, istediklerin ve burada ertelemiş oldukların da var. Birçok şeyi ertelemiş olduğunu görüyorum. Ve burada on üç rakamı çok net çıkmış. on üç gün olabilir, saat on üç olabilir. Burada bir görüşme üzerine bir yolculuk yapıyorsun. Tabii ki bu bir iş görüşmesi. Çünkü bu işle ilgili uzun zamandır haber beklediğini ve burası tamamen bir yolculuğun sonunda bir de bayrak yansımış. Bu yolculuğu yaparken bayraklı bir yerle ilgili bağlantınız ve sonrası bağlantılar olacak olduğunu da müjdeleyebilirim bu on üç gün içerisinde. Bayrağın yansıması çok güzel çünkü bir yola çıkıyorsun, orada bir görüşme yapıyorsun. Bu görüşme sonrası bayraklı bir yer ve burayla bağlantın devam ediyor. on üç rakamı çıkmış. Evet, hane içerisinde hareketlenmeler, parça parça halinde paralar gelmesi, parça halinde eşyaların çıkması ve ruhunda aydınlanmalar başlıyor Allah nasip ederse. Ve bu aydınlanmalardan sonra parça parça halinde eşyalar toparlanacak ve bu eşyalar da toparlanması senin ruhunu aydınlatacak. Bu dönem size iyi gelecek güzel haberler var ve bu gelecek haber aslında geleceğinizi ilgilendiren haberler. Hiçbir detayı, e, kaçırmamanız gerekiyor çünkü çok güzel haberler geliyor ve bu haber sizin geleceğinizi ilgilendiriyor. Detaylara dikkat edin lütfen. Detaylarda zaten asıl sırlar, detaylarda asıl gelişmeler. Bunu da, e, daha önce hasır altı yapılmış ama bu haber sonrası detaylarına kadar inceleyeceksiniz ki inceleyin. Belki evrak işleri, belki mahkeme, belki avukat, belki farklı, belki miras, anlatabiliyor muyum? Yani bir haber geliyor size ama bunu hasır altı yapmayın, inceleyin, çok iyi gözlemleyin. Çok iyi gözlemlemeniz de gerekiyor zaten ki iyi bir gelişmeler olsun. Ve burada, e, unutmayalım ki şöyle bir durum var. Ketum ve inatçı. Bakın bunu da unutmayalım. Ketum ve inatçı.
Bir kişiyle böyle bir tartışman olmuş. Bu kişiyle daha önce iş bağlantın ya da para bağlantın olmuş olduğunu hissediyorum. Aslında bu kişi seni haksızlığa uğratmış ve bunu kabul etmemiş olduğunu görüyorum. Karşı tarafa karşı güç istiyorsun. Evet, ben bununla iş yaptım. Evet, benim sayemde para kazandı ama işi bittiği zaman da kenara çekildi. Ketum ve gizemli bir kişi enerjisinden bahsediyorum. Sen buna karşı güçlenmek istiyorsun. Buna karşı sessizliğini artık bozmak istiyorsun. Aranızda çünkü bir para ve aranızda bazı böyle bir e, çözülmesi gereken durumlar, enerjiler gösteriyor telveler bizlere. Bazı durumlar ve enerjiler var. Ben burada dokuz, e, evet dokuz rakamları çok net alıyorum. Bir bakın derim, ayın dokuzu ya da on dokuzuna kadar şehir dışından iki tane misafiriniz geliyor. İki tane misafiriniz geliyor. Evet, şu an e, uzaklaşman gereken bir yer var. Buradan uzaklaşmak sana çok iyi gelecek olduğunu su falı bize gösteriyor. Çok iyi olacak aslında uzaklaşmak. Az önce de dedim ya, küçük küçük parça parça eşyalar toparlanıyor diye. Ve burada en önemlisi tabii ki bu eşyalar toparlanıyor. Bazı kararlar veriliyor. Bazı kararlardan sonra da yolculuklar yapılıyor. Yine bir dokuz rakamları bariz net çıkmış burada. Evet, e, üç kişiyle bir görüşmen olacak. üç kişiyle bir görüşmen. Bu görüşme bir masa başına ait. Böyle senden ikisi de yaşça büyük. Biri bayan, biri erkek. Ve bu görüşmenin sonrasında e, bazı kararlar vermeye başlayacaksın hayatınla ilgili. İnşallah ki tez vakitte olsun. Bu arada biraz öksürme gibi bir durum yaşarsak biliyorsunuz ki niyetliyiz, Allah kabul etsin. Tabii ki boğazım bir gıcıklanma yaptı. Evet, e, burada şöyle de bir durum var. Üçüncü kişiler enerjiler yansımış. Üçüncü kişi enerjileri. Aklınızdakiyle ya da sevdiğiniz kişiyle ilgili olabilir. <coughs> Üçüncü kişi enerjileri yansıması, bu kişinin sanki şu an tadı tuzu kalmamış. Bu bir aile düzeni ya da bu bir, nasıl diyeyim sana? Bu bir aile düzeni ya da alternatifler, biliyorsunuz ki kolektife öz-, burada kolektife baktığımız için her alternatifi sizlere söyleyebilirim. Ama bunun bir aile düzeni, e, şu an yok. Konfor alanında sıkıntı var. Ya da aranıza ya da ilişkinize üçüncü kişiler yansımış. Bunlar yüzünden de tadı tuzu kalmamış. Bu kişi istemediği yükleri taşıdığını görüyorum şu an. Bu son noktaya gelmiş. Ee, evet, bu son noktaya gelmiş. Ya bu kişi boşanmak üzere ya bu kişi ailesiyle bu konu üzerinde. Ama, e, şu an aile düzeni bile yok. Ve şu an konfor alanında bile bir zedelenme, bir sıkıntı var bunun.
Evet, ama şu an e, bu istemediği yükleri taşıyor sırtında ve taşıdığını da düşünüyor. Evet haklı. Bu son e, olaylar, bu son zamanlar özellikle e, on sekiz rakamı bir anımsayın bakayım neler yaşadınız. Bu son zamanlarda öyle bir noktaya gelmişsiniz ki dayanamayacak bir hal içerisindesiniz. Ama şimdi e, şu an aklınızdaki kişi, <coughs> kendisine bakıyorum, dananın kuyruğu e, artık koptuğu yerde. Evet, bu kendisi noktayı koyacak. Bu dananın kuyruğu koptu. Kopacak, bunu da söyleyeyim size. Bu kişi size tekrardan geliyor. Bakın, evladınız mı, eşiniz mi, kimse, burada sonuçta alternatifleri ben sizlere sunuyorum. Sizler de çevirerek, uyarar, uyarlayarak dinleyin. Ama bu dananın kuyruğu koptu, kopacak. Çünkü koptuğu yerde ve siz istediğiniz noktaya geldiğiniz ve artık o dileklerin, duaların duyulduğunu bu kişiyle aynı evi paylaşıyorsanız, yine söylüyorum, aranızda sıkıntı varsa, kırgınlık varsa, üçüncü kişilerden kaynaklı resmi nikaha gidemiyorsanız, yine söylüyorum, bu kişi üçüncü kişilerle dananın kuyruğunu koparttı, kopartacak. Ve bu dönem dualarınla, niyetlerinle ilgili en önemlisi yıldızının parlamasıyla da ilgili ve burada gelişmeler yaşanacak. Aslında bu kişi sizin yıldızınızla parlıyor. Bu kişi sizi bu yüzden çok istiyor. Çok e, burada uzun sürmeyecek istediğinize kavuşmanız için. Bu istediğinize ulaşmanızla ilgili de destekçileriniz de var. Bakın, ya siz mistik alemden destek alıyorsunuz, ya para için, ya partneriniz için, ya işiniz için, ya koruma aldınız kendinize mistik alemden, ya kendi adınıza koruma çalışması yaptınız, ya da burada sizi seven çok güzel bir ruh, yani bir insan enerjisi var. Bilemiyorum ama çünkü çok güzel bir yıldız parlama enerjisi ve e, bu sizi, bu aklınızdaki kişi sizi başından beri düşünüyor ve gözlemliyormuş. Bunu size bir söyleyeyim. İstediğinize kavuşacaksınız. E, o sessiz, içe dönmüş kişi kendisini göstermeye de başlayacak. Ama bir kısmınız ya burada intikam için mi buluşmak isteyeceksiniz? Kendisini gösterecek ama bir kısmınız intikam, soğuk, uzak. Hani şöyle bir durum var. Ee, ben bunu bir kere yuttum, bir daha yutmam. Gel bakalım diyorsun. O kedi buraya gelecek. Daha önce sen çok canımı yaktın. Şimdi sıra bende. Bir kısmınız da diyor ki gel artık gözünü seveyim. Kara gözlüm, kaşına gözüne kurban olduğum. Gel. Seni seviyorum, ben seni bekliyorum. İkimiz de o kadar ah, olaylar yaşadık, durumlar yaşadık. Ben seni affediyorum, sen de beni affet. Gel barışalım artık mı diyeceksiniz. Bakın birçok alternatif var. Hanginizin iç sesiyim artık yazarsınız. Ama geliyor. Ama sadece uzak ve soğuk olmanız biraz onu ürkütüyor.
Ama bir kısmınız intikam için istiyor. Biraz e, soğuk ve mesafeli. Ben bunu bir kere yuttum, daha yutmam diyorsun. Bakıyorum e, o olabilir, bu olabilir ama yine söylüyorum ki size sevgili arkadaşlar, bu kişi sizden kesinlikle vazgeçemez. Bu insan mevcut şartlar ve mevcut sıkıntılar, bu aile olaylarının üzerindeki ağırlığın altında kalmış, eziliyor şu an ciddi bir şartlar, durumlar içerisinde. Sizi şansı olarak, sizi bereketi olarak görüyor. Siz çok böyle tutarlı, siz böyle çok kararlı, siz böyle gerçekten e, onu o kadar çok noktalardan almış, o kadar çok olaylardan, insanlardan, iş konularında, para konularında sıyrılıp kurtarmışsınız ki bu kişi o yüzden sizin yıldızınızda tekrardan parlamak istiyor. Ama mevcut şartların e, memnun olmadığını gösterse de ama şöyle bir durum var. Sizi zorlayan onun çevresindeki insanlar enerjisi var. Evet, sizi zorlayan onun çevresindeki insanlar enerjisi var. Ve bu insanlar kimse gerçekten o insanlarla karşı bir çatışma. Evet, bu insanlarla bir çatışma yaşayabilirsin. Sizi zorlayan o insanlar dönüp bir çift laf edeceksin. Çünkü bir çift laf etmek istiyorsun. Bu iki tane insan yüzünden siz bu duruma, siz bu zorluğa gelmişsiniz. Ama dediğim gibi e, burada şöyle de bir durum var. Bu iki insan kim acaba? Sürekli aklın orada, sürekli zihnin orada, sürekli yapılanlarda. Ama dönüp bir iki çift laf edeceksin bunlara. Ve e, bu karma döngüden de çıkıyorsunuz. İki kişinin yardımını görüyorum. Özellikle bu aile büyüklerinizden ikinizi bir araya getirecek konuşmalar yapacak ya da ailenizin içerisinde yetişkin kişiler de olabilir. Evladınız olabilir, kardeşiniz, anneniz, babanızdır bilmiyorum. Sizi bir araya getirip konuşmalar olacak olduğu gösteriyor. Evet, birçok derin konular, birçok derin olaylar psikolojini etkilediğini gösteriyor. Toparlanamıyorum, zorlanıyorum, hastayım, hiçbir şeye odaklanamıyorum diyen arkadaşım, lütfen bu negatif enerjiyle ilgili kurşun döktüğüm videoları izleyerek başla ve Nur Suresi ve özellikle Rahman Suresi de oku, çok iyi gelecek. Tuz, tuz ritüelini de anlatacağım arkadaşlar. Yarın anlatacağım. Bugün gerçekten sesim çok aşırı yorgun. Ee, bu ritüeli de sordunuz, onu da yarın anlatacağım. Ona yapılması gerekenler var çünkü okunması gerekenler var. E, tuzu okunacak ve hatta şimdi burada e, söylemek isteyip de söyleyemediğim olabilir diyerekten bir düşünüp ona göre yarın size anlatmak istiyorum.
Evet, birçok derin olay, birçok derin psikolojik etkiler yaşamışsın. Sen çok güç ol, güç istiyorsun, güçlü olmak istiyorsun, güçlü bir konuma gelmek istiyorsun. Güçlü bir konuma da, güçlü bir duruma da geleceksin. Ve e, evet, sen öyle bir güçlü konuma geliyorsun ki bu açık ve net artık kararlarını, açık ve net davranışların, her şeyin açık ve net adımlar atacaksın. Her şeyde açık ve net olacaksın. Artık hiçbir şey esirgemeyecek, saklamayacaksın. Biraz sabır et ve beklersen kalbinin ekmeğini de yiyorsun. Senin iyiliğini düşünenler var hayatında. Bazı sorun, sıkıntılar çözülmeye, evinde, yuvanda, işinde çözülmeye başlayacak, rayına oturmaya başlayacak. Aile içerisinde durumlar gerçekten çok karışılmış. Aile içerisinde dargınlık var olduğunu, aile içerisinde iyi bir e, enerjide olmadığını görüyorum. Ailede bir kişi ya senin gücünü çekmiş, aile içerisinde hatta biri, evet, birini uzaklaştırma ya da birinin uzaklaşmış olduğunu görüyorum. Ya da birini bırakma ya da birinden artık gitme, uzaklaşma. Yani kurtulmak mı istiyorsun bilmiyorum. Bu e, bırakma enerjisi de olabilir ama tavizler verilmiş, bir çıkmazlık içerisine girmişsin. Çare üretirken kendi kalbini kırmış, kendi kalbini yormuşsun ama bir süre, e, evet bir süre burada boğuşuyorsun, bir süre çaba veriyorsun, emek veriyorsun. Bu kişi kimse, hani aile içerisinde, evet, bu kişi kimse gerçekten sana burada zulüm ediyor. Ve bu soğuk ve güvensizlik bir süre daha devam edebilir. Eşinizle minik fırtınalar, minik tartışmalar aranızda ileriki dönem, yani ileriki hafta ya da gün içerisinde düzelmeler olabilir. Eşinize zaten bir teklif, iş teklifi de para teklifi de geliyor. Size karşı bu kişinin bir beklentisi var. Bakın bu kırıldığınız kişi kimse, evliyseniz ortak enerjileriniz bir, elleriniz bir, kalpleriniz bir. Sadece kişi şu an gerçekten tutarsız, kişi şu an hasta gibi, kişi çok öfkeli, kişi sizin de sinirlerinizi zıplatıyor. Bu eşiniz mi, evladınız mı? Kanalımın altında yazarsanız sevinirim. Gerçekten çok sağlıksız iletişimler, sağlıksız konuşmalar ve e, burada birçok durumlar var ama el elesiniz, kalpleriniz bir ama iyileşeceksiniz. Kesinlikle bu ilişki ise ben bu ilişkinin e, geç, geç yani sonraki dönemlerde iyileşecek olduğunu ama çok enteresan biri e, gelip e, burada size çok farklı sıkıntılar da yaratmış ama Biraz sabredin lütfen. Çünkü biraz sabredin, evrensel enerjiler, evrensel destekler olacak. Çünkü el elesiniz. Bu ilişki, bu evlilik her yani bitmez, kesinlikle bitmez. Bunu size bir söyleyeyim. Aranız ileriki zamanda düzelecek. Size karşı beklentisi olan e, bu kişi, yine söylüyorum, ortak enerjide birsiniz. Eğer bir nişanlanma evresinde yaşadığınız bir küslük, bir tartışma, bir dargınlık, öyle bir döngüdeyseniz bakın bir şeyler, gerçekleşmeler artık istediğiniz şekilde oluşmaya başlayacak. Çünkü burası bir söz, bir evlilik, bir arife dönemine denk gelmiş olabilir. Bir bağ var, küssünüz ama bir bağınız devam ediyor. Geri gelmek istiyor ama tilkiler çok çıkmış suyun enerjisinde. Bu kişi size bir tilkilik yapmış, oyun çevirmiş, net olamamış, bazı yollara girmiş. Bu insan bazı haltlar yemiş, eve, iş yerine tekrardan gelmek istiyor, tekrardan dönmek istiyor, sizinle işbirliği yapmak istiyor. Toprak, ateş ve su grupları çok net hissediyorum. Nişan arifesinden döndüyseniz tekrar yüzükler, evlilik, boşanma sürecindeyseniz tekrardan düzenlenme, iyileşme olacak. Ama dikkat edin, tilkilik enerjisiyle geliyor. O yüzden gözünüzü dört açın bu dönem. on iki ve on üç, on dört rakamları içerisinde büyük bir göz aydınlığı, bir kutlama, bir sevinç hanenizde, gönül hanenizde yaşanacak olduğunu da ayrıca gösteriyor. Kolektife ışık, kolektife şifa olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Gerçekten dilimin döndüğünce e, burada hissettiklerimi sizler adına paylaştım. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak buradaki enerjiyi çoğaltabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı haftalar şimdiden. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yorumlarda görüşmek üzere.